Üretmeyi seven herkese selamlar. Bugün ODTÜ Roket takımıyla tekrar birlikteyiz. Daha önce ODTÜ'ye gidip Yiğit'le ve Furkan'la beraber video çekmiştik. Yaz tatili sebebiyle ekibin çoğu yoktu. Şu an ekibin yine bir kısmı burada. Ofis küçük olduğu için hepsini ağırlayamadım. Ama nasıl roket yaptıklarına beraber bakacağız bu videoda tekrar. Ve 3 boyutlu yazıcıyla roket yapma fikrimizi baştan ele alacağız. Bu roketi bu videoda bitireceğiz. Şimdi sözü takım lideri Yiğit'e bırakacağım. 3 boyutlu yazıcıyla roket yapmanın bize avantajlarını ve bu fikrin nasıl oluştuğunu daha detaylı anlatacak. Söz sende Yiğit.
Evet, merhabalar. Emre abi geçen de ODTÜ'ye geldiği zaman bir video çekmiştik biliyorsunuz. O videoda 3 boyutlu yazıcıdan bu roketi neden yapmıyoruz şeklinde bir fikir oluştu bizde. Bunun sebepleri de aslında kullandığımız kompozit malzemelerin pahalılığı ya da üretim zorluğu başta geliyor. Bu ürettiğimiz roket şu anda uçuşa hazır değil, testler için kullanacağız. Ama birkaç regülasyonla da bunu uçuşa hazır hale getirebileceğiz. Hatta şu anda atış izinleri için de bir çalışma içerisindeyiz. Simülasyonlarını yapıyoruz Open Rocket kullanarak. Bunun uçuşundan sonra da verileri paylaşarak diğer takımların da daha ucuza, daha hızlı bir şekilde roketlerini mal edebilmesi yönünde bir çalışmamız var. O şekilde takipte kalabilirler.
ODTÜ Roket takımına medya sponsoru oldum ama sadece medya sponsoru değil, 3 boyutlu baskı ve PCB tarafında da olabildiğince destek olmaya çalışıyorum. Modellemeleri, çizimlerin tamamını bu arkadaşlar ve diğer ekip arkadaşları yaptılar. Ben sadece PCB'den sipariş etmelerinde ve 3 boyutlu baskı almalarında destek oldum.
Videoyu düzenlerken PCBWay bir haberi sizlere duyurmamı istedi. 12 Aralık 2024, 12 Ocak 2025 tarihleri arasında düzenlenecek olan etkinlikte ücretsiz yılbaşı kuponları, özel indirimler, çekilişler ve tatil temalı tasarım yarışmaları yer alacak. Etkinlik boyunca toplam 100 dolar değerinde ödüller kazanma şansı ve ücretsiz prototip üretim fırsatları sunulacak. Ayrıntılar için açıklamalarda paylaştığım etkinlik sayfasını ziyaret edebilirsiniz.
Bu modele özel olarak bir de payload mekanizması için şöyle bir PCB tasarladılar. Onu da Alperen istersen sen anlat.
Merhabalar arkadaşlar, ben Alperen Akyol. ODTÜ'de elektrik elektronik 1. sınıf öğrencisiyim. Meteor Uzay'da elektronik alt takımına bir üyeyim. Biz arkadaşımla birlikte roketin PCB'sini tasarladık. Bu PCB'yi tasarlarken Eagle kullandık. Bunu yaparken arkadaşım Erkin Emre Taş'la birlikte hocalarımızdan yardım aldık ve birkaç arkadaşımızdan, Mertal arkadaşımızdan yardım alarak bu PCB'yi Eagle'dan tasarladık ve Sayın Emre Konca Bey ile birlikte o da sponsorumuz oldu. PCB'yi bize PCB Bey sayesinde gönderttirdi.
Onun haricinde arkadaşlar bu PCB'de LoRa kullandık haberleşmeyi sağlamak için. Basınç sensörü ve ivme sensörü kullandık ivme ve basıncı ölçmek için ve harici bir anten kullandık. Fakat şu an PCB'miz tam bir entegre PCB değil. Çünkü daha bütün sensörler PCB'ye entegre olmadı falan.
Bu bir prototip o zaman. Daha sonrasında SMD'ye komple çevireceksiniz.
Aynen. Aynen. Tamamen daha şey olmadı. Biraz aceleye geldi.
Bu peki faydalı yükün PCB'si mi? Daha önce bir PCB yapmıştık. Roketin anakartıydı sanırım o.
Hı hı hı. Hı hı. Aynen.
O roket işlem bilgisayarı mıydı? Onun tam adı neydi?
Evet, o roketin ayrılma sekanslarını denetleyen bir karttı.
Hı hı.
Bu kart tamamen payload'la birlikte ayrılacak bir kart. Payload'umuz tamamen bize özgün bir payload olacak. Bunun hatta görevinin tanımını ya da görev işlevlerini hakkında böyle detaylı şekilde biz paylaşımlar yapacağız. Şu anda üzerine çalışıyoruz. Dediğim gibi bize özgün bir payload olacak. Onun devre kartının da şu anda prototip kartı bu. Tamamen tam gömülü sistem şeklinde son final versiyonu o şekilde olacak. Şu anda biz testlerini almak için breakout boardlar da kullandık.
Hı hı. Çok mantıklı olmuş.
Aynen.
O zaman payload'da hem bir veri aktaran bir sistem ayrıca var. Roketin gövdesinde ayrıca var. Yani iki farklı veri kanalı mı gelecek bize?
Tabii. Aynen.
Yer istasyonunu birazdan anlatacak.
Zaten görev yükü roketin yükselmesinin ana amacı. Yani o roketi yükseltiyoruz ki oraya bir payload bırakalım. Orada bir bilimsel bir görev yürütsün.
Hı hı. Yani koca roket aslında şu kadar bir parça için uçuyor.
Evet ya zaten büyük uzaya çıkan roketlerde de öyle.
Evet.
Görev yükleri gerçekten çok küçük oluyor. Tamamen bağımsız bir şekilde kendi bilgisayarıyla düşüyor. Ayrıca telemetrisi var. Ayrıca yer istasyonuna veri aktarıyor. O şekilde onu ayrı şekilde kurtarıyoruz.
Yani ilk prototip için şöyle baktığımda gayet güzel olmuş. Lehimlemede bazı problemler yaşanmış.
Evet, o işte biraz aceleye geldi hocam.
Onları biraz daha geliştirirseniz ilk prototip için güzel. Ben de genellikle ilk prototiplerimi böyle basit yapıyorum.
Hı hı.
Daha sonrasında SMD olarak daha profesyonel bir şekilde yapıyorum.
Aynen.
Belki burada tavsiye olarak tek yüzeye SMD tarafları dizerseniz, delikten geçen komponentleri de diğer tarafa yaparsanız ileride bir arıza olduğunu tamir etmesi kolay olabilir.
Hı hı. Ha, anladım hocam.
Öyle bir tavsiyede bulunabilirim. Onun dışındaki her şey gayet güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir parçaları tanıyalım istiyorum. Mekanik sorumlusu arkadaş. Ya verelim, kendisini tanıtsın. Bu parçalar ne işe yarıyor? Bunları neden bastım ben? Hiçbir fikrim yok diyebilirim. Yani az buçuk tahmin edebiliyorum ama bana dosyaları gönderdiler. Ben de 3 boyutlu yazıdan bastım. Tek tek bir anlatırsan sevinirim. PCB'yi de şuraya tekrar koyalım.
Merhabalar, ben Denizhan. Roketin mekanik tasarımıyla ilgilendim ben genel olarak. Mekanik alt takımında görev yapıyorum. Parçaları çok kısa tanıtabilirim. Şöyle burun konimiz var. Burada roketin en üst kısmından itibaren aşağı doğru sayabilirim. Gövdelerimiz duruyor burada. 5 adet burada bir tane fazladan yedek parça olarak bastık. Bu kanatçıkları monte edeceğimiz gövde parçası.
Bu parça ne işe yarıyor?
Bu parça da omuzluk kısmı roketin burun konisiyle roketi bağlamamız için gövdeyi, evet, birazdan bağlarız onu.
Hı hı. Böyle mi bağlayacağız? Birazdan bağlayacağız. Şu parçada da herhalde faydalı yük mü olacak burada ya da bilgisayar bunun içinde mi oluyor?
Evet, faydalı yük de olabilir. Bilgisayar burada oluyor.
Hı hı.
Faydalı yükü de üzerine yerleştireceğiz.
Hı hı. Yani taşınacak her şey onun içinde oluyor aslında.
Aynen öyle.
Bunun dışında şurada kanatçıklar var. Bunları da ileride CNC ile keseceğiz alüminyumdan. Şu an için ilk prototipimiz olduğundan dolayı 3 boyutlu yazıcıyla böyle metalik bir renkte bastık. Belki bir metal boyası da atarız üstüne daha şık dursun diye.
Evet, böyle gövdemizin en alt kısmına böyle kanatçık boşlukları bıraktık. Onları birazdan montajlayacağız.
Bunları birazdan montajlayacağız. Bir de merkezleme halkası denilen şeyler vardı. Onları da şöyle istersen göster.
Evet, bu bizim kendi ürettiğimiz merkezleme halkamız. Metal tasarım. Bu da alüminyumdan.
Bu da CNC'den alüminyumdan üretiliyor. Yine test etmek için bunu da 3 boyutlu yazıcıyla yaptık. Şu an gerçekte daha sağlam olsun diye alüminyumda kullanılabiliyor.
Bunlar roketin dayanıklılığı için gerekli bize. Montaj aşamasında montajlayacağımız kısımlara merkezleme halkalı koyuyoruz ki daha dayanıklı, daha kuvvetli bir roket elde edelim.
Şimdi roketi birleştirelim. Daha sonrasında yazılım kısmına ve yer istasyonunda neler yapıldığıyla devam edeceğiz.
Meteor roket takımının roketini birleştirmeye gidiyoruz. Karavanla gitme sebebimiz de roket çok büyük. Normal bir arabaya sığmıyor. O yüzden arkaya yatağın üstüne yükledim.
Dün ODTÜ'nün METUOR roket takımıyla roketin birleştirmesine başlamıştık. Arkadaşların sınavları ve dersleri olduğu için yarıda kesmiştik. Bugün direkt kendi yerlerine geldik. Orada devam edeceğiz. Roketi aslında birleştirdik. Şimdi yazılım kısmını merak ediyorum ben. Burada bir devre kartı var. Bir tane de daha önceden yaptığımız devre kartı vardı. Bu her iki devre kartından gelen veriler yer istasyonuna aktarılıyor. Yer istasyonunda bazı verilerin görülmesi gerekiyor. Yarışmalarda da bayağı bir önemliymiş. O yüzden yer istasyonu ile ilgili sanırım Eylül.
Merhabalar, ben Eylül, ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Meteor takımında da yer istasyonundan sorumluyum. Bu projede yer istasyonunu Selim arkadaşımızla beraber yaptık. Yer istasyonu genel olarak roketten gelen verileri bilgisayarda toparlamak için var. Bu bir verileri çekecek bir grafik arayüz tasarlıyoruz.
Hangi veriler var? Payload kısmında hem roketin gövdesinden gelen veriler neler?
GPS var, sıcaklık var, basınç var.
Hız verisi var mı?
İvmeden onu çekiyor.
İvme var.
Evet, ivme var. O yüzden onu çekebiliyoruz.
Bu yarışmada en çok dikkat edilen veriler hangileri? Yani irtifa verisi olmazsa eleniyor musunuz mesela, böyle bir şey var mı?
Çeşitli verilerin zaten olması gerekiyor. Onu da bize belirttiler daha önce. Ona göre bir tasarım yaptık yaparken zaten.
Hangi dili kullanıyorsun yazılım kodlarken?
C++ kullanıyoruz.
Burada da C dili kullanılıyor.
C dili tamamen.
STM32 var zaten.
Aynen, STM32.
Başka var mı söylemek istediğim bir şey yer istasyonu ile ilgili?
Genel olarak böyle.
Tamam, teşekkür ederim. Yer istasyonundan bahsetmişken yer istasyonuna veri gönderen iki tane kartın olduğundan da bahsetmiştik. Şimdi onların yazılımıyla devam edelim. Evet. İstersen sen anlat.
Roketimizin tüm gömülü sistemi CD ile yazılmış olup kodların hakimiyeti amacıyla sensörlerin sürücülerine kadar ekibimiz tarafından Fevzi arkadaşımla yazıldı. Sensörleri de özellikle seçtik. Mesela basınç sensöründen başlarsak özellikle hassas olan bir modül olan BMP388 modülünü tercih ettik. Bu bahsettiğimiz ivme, eğim ve manyetometre gibi verileri de BNO modülümüzden tercih ettik. Daha iyi kalibrasyonu olan. Veri iletimi modülün tercihini ise LoRa üzerinden yaptık. LoRa 220 modülü özellikle yüksek menzil için. Modüllerimiz bu şekilde ve mikro işlemciden bahsedersek 32 bit bir işlemci olan STM32F serisini tercih ettik. Yüksek hız ve verimlilik adına. Alıcı da keza STM32F serisine oluşmakta olup LoRa modülünden oluşmakta. Bu şekilde.
Menzil ne kadar LoRa'da şu an?
7 ila 8 kilometre arası.
Yani roket ne kadar çıkıyordu maksimum sizin?
Yaklaşık 3,5 kilometre.
3,5 kilometre.
Aynen.
Gayet kurtarıyor orada.
Aynen öyle.
O sürücü dediğin şey kütüphanelerden bahsediyoruz herhalde.
Aynen.
O da yarışmada bir etken mi? Kütüphaneleri kendinizin yazması.
Hem kodları hakimiyetimiz açısından hem de kodları daha iyi kullanma açısından hem kendimizi geliştirmek için yaptığımız bir olay.
Hı hı.
En azından yazdığımız kodu daha iyi anlamayı sağlıyoruz.
Hı hı. Yani mühendislerin zaten yapması gereken şeylerden biri de bu. Sürücüleri de kendimizin yapması gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şimdi roketle ilgili belki de en çok merak edilecek şeylerden bir tanesi 3 boyutlu yazıcıyla yapılmış bir gövdeye sahip. CNC ile yapılmış bazı parçaları var. Lazerle yapılacak bazı parçaları var. İleride kuyruğu da lazerle kesmeyi düşünüyoruz. Merkezleme halkaları belki CNC ile devam edebilir. Gövde de 3 boyutlu yazıcıdan yapılabilir. Bu roketin uçtuğunda sağlam uçacağıyla ilgili elimizde çok ciddi veriler yok. O yüzden bazı analizler de yapmak gerekiyor. Ben roket analizi daha önce yapmadım. O yüzden siz yaptınız mı ya da kim yaptı?
Evet. Bizim takımımızda bunların analizleri yapılıyor. Bu tabii hem yapısal analizini hem de CFD analizini yapıyoruz.
Safety, ha, safety.
CFD, <laughs> akışkan analizi.
CFD. O ne? Akışkan analizi.
Akışkan analizi. Bunun detaylarını da ben Onur arkadaşıma devredeyim. Onur bu analizden sorumlu takımda.
Bilgisayar programıyla roketin bütün akışkan analizlerini elde edebiliyoruz. Daha hiç uçurmadan. Hani neresinde hava daha hızlanacak, neresinde basınç artacak, neresinde sıcaklık artacak, bütün bunları hesaplayabiliyoruz ve roketin aerodinamiği ile alakalı güncellemeler ve geliştirmeler yapabiliyoruz.
Onur, başka roket takımlarından da izleyenler oluyor videoları. Hangi yazılımı kullanıyorsun burada?
ANSYS Fluent programını kullanıyorum ben.
Hı hı.
Mesh atma işlemini de ANSYS'ten yapıyorum. Bütün işlemleri oradan hallediyorum.
Hı hı. Mesela diyelim ki gövdenin bu kısmı biraz zayıf. Buradan kırılır gibi bize bir veri veriyor mu? Burayı güçlendirmek gerekiyor gibi.
Yapısal analizde o verileri alabiliyoruz. CFD analizinde, yani akışkanlar analizinde bir materyal atmamıza gerek yok ama yapısal analizde gerek var. Yapısal analizde bunun materyalinin parametrelerini attığımız, koyduğumuz zaman neresinden kırılır, neresi daha çok hasar görür diye veriler ulaşabiliyoruz.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Yani aslında burada ben şunu söyleyebilirim. Hani bir söz var. O kadar zor olmamalı, bu roket bilimi değil diye. Bu gerçekten de roket bilimi. Buradaki analiz kısmı olsun, buradaki elektronik devre kartları, yer istasyonu tamamı roket bilimine dahil.
Hı hı.
Ve çok da aslında hard mühendislik yani gerçekten de.
Hı hı.
O yüzden hani ben bu tarz şeylerle uğraşmayı seven kişilere öneriyorum. Hobi projesi olarak da yapabilirler bu işi.
Hı hı.
Herkese bu tarz işlerle uğraşmasını uğraştırıyorum.
Daha küçük çapta başlayıp belki.
Daha küçük çapta başlanabilir.
Bunlar biraz daha dediğin gibi roket bilimi kısmı gerçekten var.
<laughs> Evet.
Ama daha küçük roketlerde belki biraz daha deneysel gidilebilir.
Gidilebilir, sonrasında iş geliştirilebilir. Öyle bir yol izlenebilir.
Peki akışkanlık testinde örnek veriyorum burada vidalar var.
Hı hı.
Bu vidaları söksen şu kadar daha yükseğe gider gibi bir veri alabiliyor muyuz? Sen biliyor musun?
Akışkan analizinde aslında bu bir hava da bir akışkan olduğu için havanın içinden yükselirken o hava bunun üstünden nasıl akıyor bunu analiz ediyoruz.
Hı hı.
Tabii buradaki vidalar eğer dışarıdaysa aerodinamiği etkileyen bir şey. Bunların tamamının rokete nasıl etkisi var, bunların hepsini analiz edebiliyoruz.
Hı hı. Mesafeyle ilgili bir öngörü oluyor mu?
Oluyor tabii ki. Yani biz daha hiçbir şey uçurmadan burada otururken bilgisayarlarımızdan bu roketin kaç metre irtifaya çıkacağını büyük bir hassasiyetle ölçebiliyoruz, hesaplayabiliyoruz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Şimdi Yiğit, biz bunu 3 boyutlu yazıcıya bastık. Bazı faydalarından videonun başında bahsettik ama en büyük etkenlerden biri bence fiyat. Çok ucuza mal edebiliyoruz, çok hızlı imal edebiliyoruz ve bir parçası kırıldığında hemen modüler bir şekilde değiştirebiliyoruz. Hatta atış alanına bir 3 boyutlu yazıcı götürüp bir jeneratör veya araç invertörü götürüp eksik parçaları orada basıp yere düştükten sonra kırılan bir parça olursa onu değiştirip tekrar fırlatabiliyorsun. Böyle avantajları var. Biraz şeyden bahseder misin? Yani normalde şu yaptığınız roketler ne kadar fiyata mal oluyor? Ne gibi zorlukları var?
Evet.
Bu roketi kaybetmiştiniz bir tanesini bir uçuşta.
Evet, bir tanesi <laughs> Amerika'da çakılı kaldı.
O size nelere mal oldu? Onları bir anlatır mısın?
Tabii. Şimdi bu kullandığımız gövdeler kompozit malzemeler oluyor. Mesela bu fiberglass bir gövde. Bu roketin tamamı 100 bin liradan fazlaya mal oluyor bize.
Hı hı. Sadece gövde, elektronik vesaire yok. Motor yok.
Yani sadece yapısal malzemeler, hani gövdesi, burun konisi, kanatçıkları daha da fazlaya da mal olabilir yaptığınız sisteme göre.
Hı hı. Hı hı.
Tabii 3 boyutlu yazıcıların böyle bir avantajı var. Yani dediğiniz gibi hem çok daha ucuz hem çok daha modüler, hızlı bir şekilde tamir edilebiliyor.
Hı hı.
Bunlarda bir kırılma yaşandığı zaman onların tamiri gerçekten zor oluyor.
Hı hı.
Hatta bazen gövdenin tamamını baştan yapmanız gerekebiliyor.
Hı hı.
Bunlar büyük maliyetler. Kendiniz yapıyorsanız da çok uğraştırıcı şeyler.
Hı hı.
3 boyutlu yazıcıda böyle şeyler, böyle sıkıntılar yok. O yüzden biz bunların testini alıp hani gerçekten uçabilir bir hale getirdiğimiz zaman büyük bir avantaj sağlayacağını düşünüyorum ben.
Bir de şey var sanki burada bir boru gibi bir yapı var. İçinde bir girinti çıkıntı yapamıyoruz, doğru mu?
Yani tabii bu
3 boyutlu yazıcıyla biz buraya devre kartı koyacağımız yerleri de yapabiliriz ya da merkezleme halkalarını da gömülü bir şekilde üretebiliriz.
kesinlikle.
Dolayısıyla üretim kolaylığı da var gibi.
Kesinlikle. Mesela merkezleme halkalarının gömülü bir şekilde olması dediğim gibi demin vidaların da olmamasına sebep olur.
Hı hı.
Bu da aerodinamiği olumlu etkileyen bir şey olur. Yani en basitinden böyle bir avantajı da olabilir.
O yüzden hani gerçekten güzel avantajları var. Dediğim gibi biz bunun analizlerini, testlerini yapmak istiyoruz. İleride de bunu hani uçuş videosunu umarım birlikte çekeriz.
Umarım ilk fırsatta bir uçuş izni ayarlayabilirsek bunu ufak tefek modifikasyonlara ihtiyacı var. Bu haliyle muhtemelen uçurmayacağız. Belki ek parçalarını biraz daha sabitlememiz, sağlamlaştırmamız gerekebilir. Veya kuyruk yapısını biraz değiştirmemiz gerekebilir ama çok yakın bir roketi uçurmaya çalışacağız.
Ya bu arada ben bu rokette hangi filamentleri kullanıldığını merak ediyorum. Bu üretim sürecinde siz daha çok etkin oldunuz. Biz direkt ofise geldik, birleştirmeye başladık. Nasıl filamentler kullanılıyor burada?
Tekrar hatırlatayım, bütün tasarımı ODTÜ Roket takımı, METUOR takımı yaptı. Ben sadece 3 boyutlu baskı sponsoru oldum onlara. Dolayısıyla o işin malzeme kısmını biraz anlatmakta fayda var. 3 boyutlu yazıcı deyince aklımıza genellikle PLA filamentler geliyor. Çoğu insan bunu kullanıyor. PLA filamentler birçok alanda çok iyi olsa da özellikle güneş ışığına dayanım, ısıya dayanım gibi konularda çok zayıf. Sağlamlıkları fena değil ama güneşin altına bu roketi PLA ile basıp koyarsak muhtemelen birkaç saat sonra böyle eğilecek veya yere çökecek kadar eriyebilir. Erimiyor ama yumuşuyor, böyle şekil değiştiriyor. Dolayısıyla ASA filament kullanmayı ben tercih ettim burada. ASA filamentin hem güneş ışıklarına, ultraviyole ışıklara dayanımı daha yüksek, hem de darbeye dayanımları daha yüksek. Aynı zamanda da %20 kadar daha hafif PLA ve PETG'ye göre. ABS'ye çok yakın bir malzeme. ABS'den de yaklaşık %10, %20 daha sağlam ve daha yüksek ısıya dayanabiliyor. Isıya dayanması şu yüzden önemli. Motor kısmına yakın olan bölge özellikle çok yüksek ısıya maruz kalıyor. Birkaç saniyeliğine de olsa daha yüksek ısı dayanımı bizim için avantajlı. Diğer taraftan belki sürtünmeden dolayı anlık olarak bazı yerler daha fazla ısınıyor olabilir. Onların tabii ki testlerini yaptıktan sonra daha iyi anlarız ama ASA filament fiyat performans olarak böyle bir testi yapmak için gerçekten başarılı. Daha iyi filament türleri de var ama ASA ile bir deneyelim dedik. Burada filament markası olarak da Elas 3D'yi tercih ettik. Çünkü Elas 3D'nin ASA filamentleri gerçekten çok sağlam. Daha önce yaptığım testlerde, kullandığım projelerde beni hiç üzmedi. Yine ASA filament demişken bir şeye daha dikkat çekmek lazım. Her 3 boyutlu yazıcıda ASA filament basamıyor. Kapalı kasa bir 3 boyutlu yazıcı kullanmak gerekiyor. Bu projede de biz Snapmaker Artisan kullandık. Sadece kapalı kasa bir yazıcı olduğu için değil, aynı zamanda lazer ve CNC işlevi de var. Örneğin kanatçıkları MDF'den lazerle kesip merkezleme halkalarını alüminyumdan CNC ile işleyerek yapıp 3 boyutlu yazıcı kısmıyla da roketi yapıp tek bir makinayla bir fabrika gibi üretim yapabiliyoruz. Dün roket takımıyla beraber roketi birleştirirken birkaç tane Instagram'dan story atmıştım. Bana sponsor olan markaların bazıları biz ODTÜ roket takımına da sponsor olmak istiyoruz dediler. Takımı bayağı beğenmişler. Beğenilmeyecek gibi de değil zaten. Dünya çapında daha önce bir sürü başarıya imza atmış bir takım. Ben de üretme temalı bir kanal sahibi olarak kendilerini bu yüzden destekliyorum zaten. Az tüketelim, çok üretelim sloganıyla videolar çekiyorum. Yeni sponsorluk isteğinde bulunan markaların başında da Sonoff'un Türkiye distribütörü Rekasmart geliyor. Çorbada bizim de tuzumuz bulunsun, arkadaşların neye ihtiyacı varsa halledelim diye bana sabah mesaj attı. Kendilerine de buradan teşekkür ederim. Bu arada başka sponsorlarınız var mı ya da sponsorluk ihtiyaçlarınız neler? Onlardan da bahsedersen Bir de son olarak hangi projeleriniz var başka roket dışında, onları da anlatırsan sevinirim.
Tabii ki. Biz zaten Meteor Uzay olarak hem roket projeleriyle hem de uydu projeleriyle ilgileniyoruz. Birçok roket yarışmasına katılıyoruz. Teknofest ve IREC başta olmak üzere. Bunun yanında CanSat model uydu yarışmasına katılıyoruz. Dünya ikinciliğimiz var. Bunu dünya birinciliğine çevirmek için çabalıyoruz. Tüm bu yarışma süreçlerinin haricinde bizim Ar-Ge projelerimiz var uzun vadeli. Bunlardan biri küp uydular. Yani küp uydular üzerine çalışıyoruz. Yörüngeye oturtulacak küp uydularla şu anda hocalarımızla da iletişim halindeyiz. Güzel ilerleyen bir süreç var orada. Tabii tüm bu süreçler maliyet gerektiren süreçler. Bizim de başta takımımızın sponsorları olmak üzere teşekkür ederiz. Mitaş Kompozit'e, Maverick Dreamworks'e, Harita Evi'ne, bir de tabii ki Emre abi sana.
Eyvallah.
Aynı zamanda topluluğumuzun sponsorlarına teşekkür ederiz. Bizim maliyetlerimiz gerçekten fazla. Özellikle ulaşım maliyetleri. Senin de dediğin gibi abi, yani burada sponsorluk düşünen firma varsa bizimle iletişime geçmesini çok isteriz. İşbirliklerine açığız.
Hı hı.
O şekilde bir sürecimiz ilerliyor. Öyle söyleyebilirim.
Tamamdır. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Bizi burada güzel ağırladınız. Elinize sağlık.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok güzel projeler yapıyorsunuz.
Sağ ol.
Valla ben de eski bir füzeci olarak, roketçi olarak bunları gördükçe bayılıyorum. Umarım uçuşlarınıza da gelirim. Beraber videolar çekeriz.
Evet, umarım birlikte uçururuz onu.
Birlikte 3 boyutlu baskılı bir roketi uçurduğumuzda görürüz. Arkadaşları utandırmamak için onlar yokken burada tek başıma videonun kapanış kısmını söylemek istedim. Bu arkadaşlar sadece model uydu, model roket yapıyormuş gibi gözükmesinler. Sadece bunları da yapmıyorlar. Otonom araç vesaire de yapıyorlar ama dikkat çekmek istediğim nokta şu. Bu arkadaşlar ileride savunma sanayi firmalarına girip ülkemizi savunmak için de cihazlar üretecekler, ülkemizi savunan roketler, füzeler üretecekler. O yüzden ileride rahat uyumak istiyorsak bu arkadaşlara destek olalım. Buradan bütün sponsorlarıma ve videoyu izleyen herkese sesleniyorum. Bu tip projeleri, bu tip öğrencileri desteklememiz lazım. Ben medya sponsoru olarak bu arkadaşların sesi olmaya çalışıyorum ve elimden gelen 3 boyutlu baskı, PCB ve yazılım konusunda takıldıkları yerlere destek olmaya çalışıyorum. Sizler de maddi olarak daha fazla destek olabilirsiniz ya da elinizden ne geliyorsa destek olabilirsiniz. Buradan destek olmayı düşünen, destek olan veya ileride destek olacak herkese şimdiden teşekkür ederim. Bu arkadaşları yalnız bırakmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Üretmeye devam.